Evet sevgili dostlar, sevgili takipçiler, sevgili arkadaşlar. Bir projenin daha başındayız. Bugünkü projemizde 2 adet 275 watt 12 volt üzerinden gittiğimiz bir DC pompa. İşte pompamız burada. Şimdi testini yapıp kuyuya atacağız. Kuyumuz burada. Getir oğlum, önce bir testini yapalım.
Test abi.
Alper Bey, siz şöyle bir çekin abi beni şu anda. Çek abi beni. Şu anda arkadaşlar pompanın testini yapıyoruz. Getir oğlum, bu tarafa getir. Pompamız DC. Abi yaklaştır biraz. Sesini duysunlar.
Evet, yaklaştırıyorum.
Şu anda bak pompanın dibine doğru gel. Bir dıt diye bir ses veriyor. Bu kontrolcü içinde arkadaşlar bu pompanın. İşte startı verdim ben. Biraz bekliyor pompa. Bir ses geliyor. Evet, şu anda çalıştı. Biz kuru fazla çalıştırmayalım. Hemen jack'ı çıkartalım.
Hemen alıyorum ben abi. Dur bakalım.
Kuyunun içine hemen atalım arkadaşlar.
Ver abi sen. Dur dur ben atıyorum. Ya gelmesin.
Kuyumuz kaç metredeydi?
Must. Kuyumuz 23 metre gitti, anca gidebildi.
Salıyorum arkadaşlar. Hadi eyvallah.
Evet, atılımcı.
Pat dedi bak.
Suya değdi. 8 metrede kuyumuz şu anda.
<laughs> Dur dikkat etsin.
Biz 15 metreye atıyoruz arkadaşlar bu pompamızı. Şu anda görüldüğü gibi.
Sesi duydu valla.
Bu direkten kabloyla panellerimiz çatıya konacak arkadaşlar. O çatı üzerine.
Evet.
Ya lan hortum buraya kadar geldi.
Burada bu paneller geçici. Geçici olarak şu anda burada.
Tamam gitti o.
Panellerimiz çatıda olacak.
Şu banta.
Şu anda ben startı veriyorum. Bir dakika sen suyu göster abi.
Evet, Mustafa hortumu tut güzelim.
<laughs> Tamam abi burada.
Bak göster abi. Abi buraya şartel konacak daha.
Evet, şartel koyacağız oraya. Evet Niyazi'cim.
Buraya şartel koyacağız. Şunu deneme amaçlı ben şu anda jacklı yaptım. Jack'ı taktık.
Evet.
Ve suyu gösterelim abi. Şimdi 12 volt üzerinden yapmış olduğumuz bu çalışma 25'lik su.
Hadi gidiyor.
Suyu atılır. Suyumuz hava geliyor mu bakalım. Evet, havamız geliyor.
Öyle. Hadi tutayım bunu da kaçırmayayım. Kaç kaç bu tarafa fırlayacak abi.
İşte geliyor abi. İşte arkadaşlar görüldüğü gibi akü yok. Başka herhangi bir şey yok. Suyumuz da çok bulanık akıyor. Daha dün kazıldı. 25'lik su.
<laughs> Abi.
Bizim projeleri takip etmek isteyen dostlarımız YouTube ve Facebook'tan bizi takip edebilirler. Balkaya Enerji, Niyazi Balkaya 0545 954 07 16 numaradan bana ulaşabilirler. Hoşça kalın. Kapatabilirsin abi.